Şorta bak.
Geldi short. Bir tane oturttum. kırk H P.
Mid'de gel. Ananı. Kanka adam bana nasıl headshot attı gördün mü? Hüso. Alt tünelden sola dönünce midde adam. Kamyon önünde. Arkandan da geldi short'tan. on canı var onun kanka. Short'takinin. Arkanda. Tepende. Tepende. Arkanda la. Bence alt tünel basmamız lazım.
Aldım.
Harikam ve oyunun bana verdiği harika skinle geliyorum.
Ben medikinde adam var.
Bir tanesi birim pitine geçti. Bir tane daha vardı. Öl.
Yok olmadı. Anam!
Allah kahretsin ya. Adama doksan altı vurmuşum.
Şöyle asistini al da. Çocuklara bir şeyler al.
<laughs> Şu adamı atın. A F K adam.
Ya bu adam Yasin çıksa?
Değil mi? Şuna bakay. Kaç kişi öldürdük.
A mı sussak artık?
Ben tekrardan alt tünel basacağım.
Allah kahretmesin seni.
Siz tutun. Ben yer söylerim size.
Gel, Deagle'la geleceğim bak.
Yok yok gelme gelme.
Hayır.
Adamlar geldi.
Çok da umurumdaydı.
Yine. Şurada M P yedi var. Al onu istersen. Aa arkadan geldi geldi.
Ben silah şarjörü değiştirirken öldüm hayır.
Yusuf neredesin?
Ben C T base'deyim. Long
Kanka longa hiç gitme. Hiç gerek yok. Aa, long'da geldi adam. Double door içi, double door içi, smoke içi adam.
Solda. Önde direkt. T-Base tarafında var kanka. Helal. Kanka son adam B'nin içinde. O önünde midde ke- Colt var bak, istiyorsan onu al solunda.
Dördüncü çıkacağım
Yok. Sırtla vururum ya.
Alt tünelde de keleş var.
Evet. Oyun başlasın o zaman.
Cano alt tünel kanka. Bu sefer ama çok, çok kötü basıyoruz, tamam mı?
Tamam. İbo diyorsun he?
Hmm, çok kötü basacağız.
Bak çok kötü basan ha.
Eh. La İbo.
Bir tanesi yine midin pitinin orada.
Kapat.
O arkadan gelecek.
Adam atladığına bin pişman. Ne oldu?
Ehe, yine alttan gelirsin. He he.
Hı? Anasını zeka küpü seni ne oldu? Çıkma.
Yok çıkmayacağım. Şuradaki nitroyu bir alayım.
He uf ne taradın.
Ben onu bir alayım mı lan? Bekle.
Alamadı.
Çok az canı kaldı. Çok az canı kaldı kanka. Health'im az ya.
İki kişi kanka.
Dur bekle. Smoke bastım.
Alttan bakıp geliyorum.
Kanka iki, son, son iki adam burada.
Kör basayım mı lan?
Attım ben kör.
Sağa ka geçtiler. Bir de yukarıda.
Balkonda, balkonda.
Helal.
Ya bir kangal bir malaklı.
Yalnız benim bir eltim kaldı, senin beş elti kaldı.
Bırakın yan yana.
<laughs> Şurada ayağımız kaysa gebereceğiz. Tamam o zaman A tutmanın vakti geldi. Gençler bir de ne diyeceğim size?
He.
Sonrasında G T A'da girmesek mi?
Bana uyar. Sen bana mı ateş ediyorsun?
Olur gireriz.
Yo, hiç alakası bile yok.
Yemek yiyorum da onun için.
Kanka midde bizim adam düştü, bomba da düştü. Ben mid'i yakın tutmaya gidiyorum.
Tamam. Beni bir dakika koru.
Koruyorum koruyorum, sıkıntı yok. Amına koyduğumun çocuğu seni.
Ka geldiler. Short'tan Molotov geldi.
Allah kahretsin. Can long geliyor iki tane.
Baktım geldim.
Çıkacaklar kanka.
Ya şu pitteki mal çıksa mı acaba biraz?
Kanka short geldi.
Long. Long'a dön şimdi. Helal. Sonra adam midde kanka. Midden çıkıyor. Çıktı. Öldü. Ben bir A P alayım da bir. Bir analarını bir laciverte boyayayım onların. Ne zaman midden A P bakacak olsam beni long tarafına doğurtuyor.
Demek ki hissediyor.
La benim için adam girdi la. Öldü galiba o.
Kayısı bu el şaşırt beni. Arkadaşlar mutfaktayım ona göre. Siz oynuyormuşum gibi yapın.
Bomba B'de düştü.
Sizin en sevdiğiniz gıdayı aldım şu an.
Mid'de üst tünel iki kişi.
Üstüne neresinde kanka? Bomba sallayayım mı? Sağa veya sola.
Bir dakika bekle. Sisin içindeler. Alt tünel temizlendi.
İki
Merdivende biri. Biri de tünelin ağzında bakıyordu. Dört canı gitti. Keşke atmasaydın.
Olsun. Bir tane daha var.
Biri mid'e çıktı. Mid'de.
Pencere mi gelecek kapı mı?
Ezik yerinde. Ezik yerinde. Biri üst tünelde kanka. Tam şeyin ağzında. Bekle, şeye bak, tünele bak. üç. Tünele bak. üç, iki, bir, sık. Sık sık orada, kutun orada. Bu kadar.
O ezik yerindekini nasıl siktiğimi bu videodan göreceksiniz.
Oğlum çık önümden ya.
Adam ne yazdığını gördün mü?
Ee, <laughs> Sertaç Ordar kim diyorum diye. Aha duvardan yedi la.
Bir yere bir yerden tanıdık geliyor ya. Hmm, short geliyor.
Bunu bir atın ya. F bir please, F bir please. Double door içi bakıyorum, sis atıyor ya.
Çekirdeği misin?
Kanka alt tünelde var. Bekliyorum burayı.
Throwing flashbang.
Alt tünelde galiba adam.
Altınları yanıcıyı koydum.
Oh. <laughs> Ay, alt tünelde bir tane. Şimdi oturduk o salağı arıyoruz.
Oo, vah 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 vah.
Ha. Hüseyin bu karakter ne kadarmış lan?
kırk dört lira mı kırk beş lira mı neydi kanka?
Hmm, bu da iyiymiş ha.
He, hoşuma gitti bu ya.
Bence diğerinden daha güzel bu, biliyor musun?
Kafa...
O senin adamdan.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Adı ne onun?
Adını bilmiyorum da envanterden bakalım.
He, envanterden bak da Ada çok sevdi onları.
Şey kanka işte.
Ben de bakayım bir tane alayım.
Kafası küçük ya bir de headshot'a gitmiyorum artık eskisi gibi.
Kanka yine onun hitbox'ını ayarlamışlardır ama dediğin doğru da olabilir. Şöyle mesela bu profesyonel maçlarda bu tarz şeyler olmuyor kanka. Ee, adamlar karakterlerle giremiyor. Kanka tünelde bir kişi var minimum.
Oyun bitsin şu alışverişi yapalım.
Hemen Parlov, SWAT, kırık diş ajanı diyor. Tam bana uygun bir şey.
Ben de senin.
<laughs> Düşün.
Benim de dişim kırık ya. <laughs>
Öyle bakma oğlum. Anlayacaklar. Kanka adamlar midde biraz ağır siktiğim için adamlar mid çıkmıyor daha.
Onları üzdün dostum.
Alt tünelde var bir kişi.
Bakıyoruz. Olamaz, adam çıktı oradan.
Kaçmıştır. Vurmuşlar kanka.
Orospu çocuğu Torinç.
Ya adam buradaymış ya.
Hmm. Ben de zoomsuz denedim, vuramadım.
Hüsam! Hüsam!
Ben bu oyun ne işe yaradım?
Kendi birilerini yakmışım gene.
Oğlum be, bir de bize at be.